Herkese yeni günden merhaba. Şu an aşağıda tadilat hala devam ettiği için burayı kısacık size hemen anlatacağım. Sonra şu ses kesildikten sonra videomuza inşallah devam ederiz. Ben şimdi saat dokuz buçuk ince kahvaltı hazırlıyorum. Burada bir yumurta sarısı, birazcık da beyazları var. Umarım sesim geliyordur ya. E, ben artık ince kullandığımız kaşar peynirlerinden veriyorum çünkü yumuşacık yapıyor. Burada bir çay kaşığı kadar yoğurt koydum. Birazcık da unla bunu e, böyle kalınlaştıracağım, çok dağılmasın. Ondan sonra burada da gün kurusu var. Ondan böyle meyve su gibi bir şey olacak bu. Ee, bunu içireceğim böyle. Kahvaltısı böyle bugünlük bu olacak. Ben de kendime böyle kırmızı biberli bir omlet yapacağım şimdi. İnci yedirdikten sonra. O zaman kızım da burada beni bekliyor. Ay flu. Ha. Ee, saat de şöyle göstereyim. Biz şimdi kızımla kahvaltımızı, kahvaltılarımızı yapalım, konuşamadım. Sonra artık gün içinde sizle tekrardan görüşürüz. Durmuşken size tekrar bir merhaba demek istedim. Ee, biz yine mutfaktayız. Şu an mutfağım çok dağınık. Hem İnci'ye yemek yapmaya çalışıyorum hem kendimize yemek yapmaya çalışıyorum. Burada hem kendime hem, hem İnci'ye brokoli e, haşlıyorum. Burada soğan, biber, e, biraz salça, domates sosu. E, et yemeği yapacağım. Et sote yapacağım. Şurada birazcık etim var. İnci de burada. Ee, şöyle mutfağımda size çekeyim. Şurada mercimek çorbası yaptım. Ee, şurada birazcık İnci'yi ayırdım. Ondan sonra burası zaten dağınık. İnci hangisiyle oyalanmak istiyorsa onu veriyorum. Az önce burada oturuyordu. <laughs> Orada duruyor. Bulaşıklarım böyle şunlar yıkananlar kısmı falan derken tavam biraz daha ısınsın, etleri öyle atacağım. Hayır, o ona E yapılmaz aşkım. İnci buna E yapılmaz. Halı bu annem. Halı toz zor olur kızım. Ee, şu an acayip zorlanıyorum yemek yaparken. Yani şu an üstümdeki teri görseniz gerçekten ee, yoruldum. Ee, hem şöyle size de gözükeyim istedim. Ee, camı da açamıyorum. Sıcak çünkü şey, hem soğuk yani burası sıcak da camdan bayağı soğuk geliyor. Ee, öyle İnci de artık yere koydum. Şu etleri birazcık yapayım. Ee, düdüklüye hemen atacağım. İnci'nin uyku saatine kadar bir saat kadar falan bari pişer en azından. Ee, o aradan çıkmış olur. Bir de zaten çorba yaptım dediğim gibi, mercimek çorbası. Şimdi birazdan da İnci'yi ondan içireceğim. Yoğurt da, gerçi yoğurt çıkarmadım. Yoğurdunu çıkartayım. Eğer brokoli yetişirse biraz da brokoli yedireceğim. Ee, böyle yapacağım. Eğer hiçbirini yetiştiremezsem, İnci durmazsa ya da yemek istemezse, e, sabah meyve vermedim İnci'ye ben. E, kayısı suyu verdim. Meyve yediririm. E, yemezse akşam yediririm şu an çorbasını içerse diye. Ay kızım. Allah. <laughs> Ee, öyle işte. Ben şimdi şu tavama bakayım. Ee, belki size şu an hızlı bir şekilde çekerim. Ee, İnci de burada.
Oynamaması gereken her şeyle oynuyor. Artık hiç e, dur demiyorum. E, sabah da sekiz buçukta uyandık. on ikide uyudu. Yani sekiz buçuk on ikiye kadar uyanık kaldı. Kahvaltısını da çok güzel yapmadı. Meyve suyunu içmedi. Omletinin yarısından biraz daha az yedi. Ee, bakalım şimdi güzel yemiyor ama şimdi az, yani az yedi ek gıdasını. Bakalım. Şimdi o gidiyor buralarda. Ee, ben de hemen etlerimi yapayım. Hemen mühürleyeyim ki e, o çıksın aradan. Burada da e, şey domates soğan zaten hazır. Hemen etlerimi koyayım. Sonra içine atayım. Suyunu koyayım. Kapatayım. Kızımın yemeğini yedireyim artık. Şimdi ince brokoli mercimek çorbası yoğurt koydum. O da birazcık yiyor. Ne zamandır brokoli yemiyordu. Umarım rahat bir şekilde yer. Az önce birazcık verdim, çiğnedi. Ee, en son brokoli yediğimde İnci'nin boğazına kaçmıştı ve çok korkunçtu yani o gün. Ee, umarım bugünü şey atlatırız. Çünkü e, korkuyorum da artık. E, üst dişlerimiz de çıktı. E, az da olsa hani ele geliyor ama hani bir şeyi ısırabilecek kıvamda, değil mi? Allah'ım yardım etsin sana annem, dikkatliye. Evet, az önce camı açtık birazcık. İçerisi havalandı. Ben de şöyle mutfağımı toparladım. Şu tencerede sıcak su var, brokolinin suyu. Onu birazdan dökeceğim. Bir de şu tavam kaldı. Ne oldu? Tamam ye hadi, ben sana demiyorum ben. Kızlara diyorum. Yemeğimi de koydum. Çorbam burada, artık mutfağımda toplanacak bir şey yok. Saate dörde çeyrek var. İnci yemeğini yesin. Ben de o arada ona yoğurt, çorba, e, takviye yapacağım ağzına. Böyle e, sonra yemeğimiz bittikten sonra artık böyle şu birazcık konuşuruz, sohbet ederiz. E, bu iki günlük karantinada neler yaptık, birazcık dinlendik biz açıkçası. Hem onlardan bahsederim size. Sonra görüşürüz. Biz şimdi afiyet olsun kızıma. Ayaklarını yerim senin. Salla şöyle ayaklarını.
Oy annem. Bay bay yap. Bay bay yap kızım. Kızım da saçlarını iki tane topladık. Çünkü tokalarını çıkartıyor. Gerçi bunları da çıkartıyor da. Ee, en azından böyle gözüne gelmiyor. Yani şöyle yandan topladığımızda kıvrımı gözüne geliyor. İncim o bizim gölgemiz annem. Bak ben sana el sallıyorum. O bizim, niye korktun? Kapatayım perdeyi. Kapatayım annem, dur. Yemeklerinden bu kadar yedi. Brokolinin de bir bu kadar daha yarısı vardı. Onu yedi. Ee, çok fazla yemek istemedi brokoli. Eline verdim. Ee, birazcık oynadı. Ee, ben de çok zorlamadım. Yoğurdunu da bitirdi. Çorbasından da çok azıcık kaldı. Yani bu da e, geçerli bence. Doymuştur bugünlük, yeter. Bizle beraberken de e, şey yaparım. Meyve yaparım. Yemek isterse azıcık. Bugün de böyle kapatmış oluruz. Saat şu an dördü geçiyor. E, yemeğim kaynamaya başladı. Ben de hemen şuraları bir toparlayayım. Sonra artık başka bir işim kalmayacak. Patates püresi yapacağım ama e, ondan artık nasıl yaparım? İnci'nin uykusunu nasıl ayarlarız bilmiyorum. Hava da bayağı kapalı yani. Böyle gözüne bakmayın şey. Ev gri yani. E, hiç de sevmediğim havalar ama e, inşallah şöyle bol bol yağmurlar yağar da bu sene kuraklık çekmez. Çünkü İzmir'in çok az suyu kalmış. Öyle. Ben şimdi hemen toparlayayım buraları. Sonra kızımla gideyim birazcık oynayayım. Böyle bugünlük soframız biraz dağınık ama bu şekilde et de böyle oldu.
Oh. Allah Allah.
Patates püresi birazcık sıvı oldu.
Ben o sineği yakalamıştım.
İki tane var diyorum ya sana.
Ha.
Ee, ben kendime brokoli yaptım. Zeki brokoli yemiyor. İnce'ye de böyle e, irmik yaptım. İrmiği suda pişirdim. Ee, biraz da muz koydum. Ee, ona böyle bugünlük yedireceğim. Bakalım gece uykusuna fayda edecek mi? Uy- uyuyacak mı? Ee, onu deneyeceğim. Böyle mercimek çorbasından da koydum. İnce yapmıştım. Biz de yiyeceğiz. Böyle bir gün bugünlük menümüz bu şekilde. Lütfen bize afiyet olsun.
Sağ olun. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Bizi izlemeye takip edin. Bizi izlemeye takip edin.
Bizi izlemeye devam edin.
Bizi izlemeye devam edin. Takipte edin. Tamam. Babam.
Çılgın saç. Ay saçların çok güzel gözüküyor. Gördün mü kendini? Çok şıksın. Biz şimdi İnci ile beraber anneme gittik. Birazcık işte e, iki saat kadar oturduk geldik. Ne zamandır annemlere gitmiyordum. Bir geçen böyle bir kargolarım geldiği için bir yarım saat uğramıştım. Onun dışında gitmemiştik. Ondan sonra şimdi birazcık oturduk. Orada da öğle yemeği yedim. <laughs> Burada da e, İnci'yi uyutmuştum. Ay yoruldum. Merdiven çıktık çünkü İnci kucağımda. Ee, onlar duruyor. Evimde topla, toparlamadım. Ee, yapacak bir şeyim yok. Yemeğim de yok aslında. Ben şimdi orada öğle yemeğimi yedim. Artık Zeki'ye ne yaparım bilmiyorum. Böyle hem size konuşmak istedim hem videonun böyle son kapanışı için geldim. Kuaförde gidemedim. Vakalar zaten artmış dışı yani. E, biriyle böyle çünkü yakın temas olacağımız için e, gidemedim yani böyle. Artık kendim bir şekilde evde halletmeye çalışacağım. Biraz internetten video izledim şu kaş alımı için ama çok yapabileceğim bir şey değil ama gene deneyeceğim.
E, çünkü bayağı şey e, kalınlaştılar yani. E, gene böyle çok rahatsız etmiyor ama insanın gene yüz ifadesini değiştiriyor yani kaşlar. Şimdi İnci otururken biraz oynarken oyuncaklarla ben birazcık oturayım hem de size sohbet edeyim. İnci'nin uykuları biraz daha düzene girdi. Ee, en azından e, akşam uykusu işte sekizde başlıyor uyku için e, mızmızlanmaya. E, ben, biz de anca yemek yiyip mutfağı toparlayana kadar dokuz oluyor. Yani dokuzda dokuz olmuyor da dokuzda işte odaya gidip üstünü değiştirip altını alıp e, muhakkak İnci uyutmuş oluyorum. O yüzden akşam uykularımız, yatma uykusu düzeldi yani yatma saati. E, ama sürekli uyanıyor. Onu artık onu nasıl, nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Ee, ben önceden İnci'yi mesela her ağladığında emziriyordum açıkçası. Çünkü başka türlü sakinleşmiyordu. Şimdi şu birkaç gündür e, mızmızlandığında kucağıma alıp birazcık sallıyorum. Sonra tekrar bırakıyorum yatağa. O devam ediyor uykusuna ama tabii yarım saat belki belki bir saat sonra tekrar devam ediyor e, uyanmaya. O zaman emziriyorum. E, umarım bu uyanmalar da geçer, alışkanlık haline gelmez. E, çünkü gerçekten zorlayıcı ve ben e, çok yoruluyorum. Yani dün mesela iki saatte e, kaç kere gittim bilmiyorum. Tabii o sırada evi toparlıyorum. Çamaşırlarım vardı. Kurumuşlar, katlanacaklar. Onları yapıyorum. E, duşa bile giremiyorum yani. En azından hani şimdi ben önceden e, İnci ile beraber o, o işimi halledebiliyordum. E, İnci'yi yanıma alıyordum. Hoppa. Zeki görüntüleri de onunla konuştuk şimdi. E, uykulardan bahsediyorduk herhalde. Şimdi çok hatırlamıyorum da. E, şimdi İnci'nin artık uykusu geldi. Aslında saat üçe çeyrek var. Ee, ilk uykusunda az uyudu. Bir saat uyudu. Ee, o yüzden şimdi erken uyandığı için on bir buçuk gibi uyandı. Normalde on iki buçuk gibi uyanınca e, dört, dört buçuk gibi falan yatırıyorum. Ee, o zaman böyle iyi oluyor. Hani akşam uykusuna hani o arayı böyle öyle ayarlamıştık ama bugünlük öyle oldu artık. Ben şimdi İnci'yi uyutayım. E, bu da artık kapanışım olsun. E, çünkü böyle iki günlük, iki günlük oldu. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. E, bir de yorgunum açıkçası. Uykusuzluktan böyle bir e, halsizlik var böyle. E, neşem de çok yerinde değil. Böyle güldüğüme bakmayın. <laughs> Yani o yüzden e, İnci'yi uyutayım. Ondan sonra evim toplu, yapacak bir şeyim yok. Zeki de e, bugün böyle sucuklu yumurta falan yemek istedi. E, onun sucuklu yumurtasını hazırlamayacağım da zaten o geldiğinde hazırlarım. E, yapacak bir şeyim yok açıkçası. Ha, bir annemden lahana aldım ama o e, pişirmemiş. Bana etsiz sarmış. Kendilerine etli sarmış. Belki bir onu pişiririm. Hem kendime onu yerim yoğurtla. Biraz da brokoli var. Zeki brokoli yemiyor ama ben yerim. Ee, öyle. Şimdi ben videomu kapatayım. Kızımı uyutayım. Ee, sonra görüşürüz artık. Kendinize iyi bakın. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Hadi hoşçakalın. Bay bay.